Evet abi cümleten selamun aleyküm. Abi ana kuş da geliyor la. Çeksem mi? Kaçırdık mı?
Girer abi oradan.
Vallahi girdi mi la?
Yok.
Dur anam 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 anam. Üstü aldı biraz herhalde dur. Biraz üstü aldı. Abi girdi ne biçim girdi ya. Hah. Abi şimdi şöyle yapalım. Videoyu ben bir çevireyim şöyle size. Dur şuraya bir koyayım da. Şöyle. Bakayım bizi görünüyoruz mu dayıcım ha. Evet abi şimdi ben Allah var bugün gelmeyecektim. Aha yine gelecek Ersin kuş. Dur geliyor da dur bunu bir çekek de öyle konuşak ya.
Geliyor abi, girecek.
Dur, geliyor dur. Aferin. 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 Anam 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 anam. Cilveye bak. Çevir. Adamsın. Aferin. Aferin. Abi bir konuşak dedik de ben yeni geldim. Baktım havada da kuş uçuyor. Ersin'e Allah var. Ben gelmeyecektim bugün.
O bozuk
Ersin'den bir kuş alacağız abi. Yavrulardan falan alacağız da. Şimdi Allah var bu kuşu da Ersin kupaya hazırlıyor. Allah nasip ederse biraz da rüzgar var Ersin ama.
rüzgar var abi ya bugün.
Ne kadardır havada?
Aşağı yukarı yarım saat 40 dakikadır havada.
Kaç tane yaptı?
9-10 tane yaptı abi.
İki de ben varken yaptı.
Bir tanesini zaten aldı.
10 tane yaptı diyek.
Şu anda 10 oldu abi.
Abi kuş güzel vallahi ta nereden düşüyor. Böyle akrasyonlu da bir hayvan. Şimdi biz Ersin'den yavrular alacağız, doğru mu Ersin?
Aynen abi.
Bunların devamlarından vereceğiz. Hatta bir tane gök akkuyruk senden bir kuş çıkarttıydık.
Hı hı hı. O işte kupayı hazırlıyordum abi.
Hı?
Onu fırtınada kaybettik.
He. Aa, geliyor Ersin yine herhalde. Oradan düşer o kuş.
Dur bakayım.
Dur dur düşer düşer oradan. Düşer mi? Dur ben bir...
Rüzgar var bugün de.
Çok rüzgar var bugün de, durun abi şöyle bir çevireyim.
Yine düşer mi bakayım? Düşebilir abi.
Geliyor.
Düşebilir. Düştü.
Kuşun gezimi atımı çok güzel maşallah. Bir konuşturmayacak ama bizi. Aferin. Aferin.
Aferin benim oğluma.
Ah, evet. Sen öyle dedin miydi? Bak kuş kaçtı. Bak sen öyle dedin kaçtı.
Rüzgar var abi, rüzgar ya.
Rüzgar var.
Bugün şansımıza
Dur. Şansımıza rüzgar var.
rüzgar var.
Dur oradan döndüm müydü gelecek herhalde geri. Yok gidiyor.
Bugün atsam mı atmasam mı kararsızdım zaten.
He. Evet abi şimdi şöyle söyleyeyim.
Rüzgarı mahvediyor.
Şöyle söyleyeyim inşallah kamera bizi görüyordur şöyle. Şimdi Ersin'den biz yavrular alacağız. Artık herhalde inmeye doğru mu geliyor Ersin bu? Bak yok inmiyor, geziyor daha da.
Yapar da abi.
Daha yapar. Neyse kuşu ben ara ara çekeceğim abi. Hızlı hızlı konuşayım. Bu kuşların devamlarından bir de ne vereceğim bize babacığım?
Abi şey var. Boz dumanlı kirliler var. Kirli perçemler var. Bu sene Aha.
Biz şöyle yapalım abi. Ersin'den kuş alacağız. Kuş attı geliyor. Dur.
Abi çok ileriden düşüyor geliyor, dur bakalım. Bir kanadını açtı yalnız. Evet. Rüzgar çevirdi kuşu. Evet abi. Ben şöyle yapayım. Biz konuşmayı sonra yapalım. Direğin oradan geliyor bakalım abi.
Bakalım dönebilir oradan abi.
Onun yeri şu taraf mı Ersin?
Şura şura.
Şuradan mı geliyor şöyle? Heh, bak o tarafa kendini aldı, dur.
Şuradan beri gelir.
Dur. Geliyor. Evet.
Dur bakayım gelecek mi? Rüzgar, ah rüzgar var ya.
Girecek girecek. Aha. Salladı.
Yukarıda kaldı biraz ama inşallah girer. Giremez oradan abi.
Giremez mi? Evet abi ben şöyle yapayım. Kuş girdikçe ben size videolarını çekeyim. Biz tanıtımı sonra yapalım abi. Hazır kuş havadayken yakalamışken çekelim abi.
Girdi abi, girdi.
Attı geliyor abi. Vallahi at, aferin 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 aferin. Çevir. Aferin kızım. Oğlum pardon. Evet abi.
Yoruldu abi artık, yoruldu.
Yoruldu mu?
Yoruldu yoruldu.
O ortalama kaç tane yapıyor Ersin?
Ya bu dün kaç tane yaptı? Dün 19 tane yaptı net.
Hı.
Geçerli abi. İşte bugün de izliyoruz bakalım kaç tane yapacak abi. Şu anda kaç oldu? 11 oldu.
11 oldu. Evet dur. Ama gezimi falan güzel arkadaşlar kuşun.
Yapıyor bakalım. Tabii canım.
Ben yine çekeyim abi, sonra tanıtıma dediğimiz gibi devam. Birer de videoyu beğenin maşallah deyin abi. Kuşun atması, sokulması, gezmesi bir çıplak gözle izlemeniz lazım. Güzel abi. Çok geçerli bir hayvan. İşte bunların devamlarını çıkartacağız abi. Abi kuş ta nereden düştü? Girerse adamsın lan. Adamsın lan. Lan lan kamerayı. <laughs> Aferin. Aferin. Abi kuşu görebiliyorsanız kuş attı geliyor abi. Aferin lan oğlum sana. Gir lan. Yapma lan, üstte kaldın. Üste kaldı üstte. Anam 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 kafasının üstüne girecek lan Ersin bu. Dur lan abi bir dakika. İyi düştü. Çok ileriden düşüyor abi hayvan. İnce bir rüzgar var bakalım ama nereye gitti? Hı?
Şurada şurada. Geçiyor.
Nerede?
Şurada bak.
Hani arkası dönük olan mı?
O herhalde ya.
Değil lan o.
Aa, bu taraftan girdi.
Bu taraftan.
Bak yön değiştirdi bugün abi.
Dur. O da değil ki. O mu?
Yo o.
O yabani lan.
Yo yabani mi o? Nereye gitti?
Nereye? Arkaya doğru girdi. Neyse bir daha çekelim. İyi düştüydü ama abiler.
İbneye bak.
Lan o ne yaptı lan?
Tuh giremedi.
Oğlum. Hı? <laughs> O.
Giremedi.
Lan oradan kuş girmezdi ki. Ersin.
Girmezdi de.
Çok çok akrasyonlu bu. Ben girmez ki dedim.
Deli deli abi bunlar.
Deli vallahi deli. Ben girme. Abiler biraz önce bir giriş vardı. Akıllara zarar. Atmaca gibi.
Çektin abi onu.
Ne bileyim birden sonra baktım herhalde girecek dedim ama kaçırdık herhalde. Vay manyak vay, dur geliyor bakalım abi. Bir kapatmayın videoyu abi. Bir değişik bir hayvan.
Dur. O tarafa geçti. Yeri normalde orada değil mi Ersin?
Tabii yeri ora.
İşte buradan tersten geldi öyle yaptı. Dur. Gezecek daha dur. Yok geziyor daha. Yok. Girecek mi? Bak yeni yerine aha düşecek herhalde. Yok düşmedi dur.
Hırslandı hırslandı da.
Geziyor hırslandı geziyor. Durun ben çekeyim abi acayip giriyor kuş. Dur dönecek döndü. Dur bakayım.
Şimdi girecek herhalde abi ama.
Yerine geçiyordur.
Bakalım bir.
Abi kuşun gezmesi mezmesi çok güzel arkadaşlar. Yok. Ben girerken çekeyim abi. Abi düştü geliyor vallahi abi sever herhalde. Gir oğlum. Aferin. Aferin sana. Anam. Yine giremedi ha. Giremedi abi. Hırslandı biraz. Ama girecek. Yaklaştı mıydı Z çizmeye başlıyor değil mi?
Tabii. Bunu zaten en sevdiğim huyu bu ya.
Dur. Dur bakalım. Abiler yine attı da üstte mi kaldı Ersin? Ama kafasının üstüne dönüyor. Üstte kaldı.
Bilmiyorum abi, anlamıyorum bunun dilinden ben ya. Yok işte kaldı.
Üstte kaldı. Çok ileriden düşüyor. Şey yapamıyor. Nereye geçti? Bakalım 3'tür bir boş geçti. Ama iyi şey yapıyor yani. Atımı çok iyi abi. Yeni yer yapıyor bu hayvan. Değil mi Ersin?
Yeni yeni.
Dün
Daha 3 gündür teke uçuyor işte abi. Ya mesela dün 3 gündür sürekli girdiği nokta burasıydı. Oradan atardı, buradan girerdi.
şura.
Bugün rüzgardan mı artık? Neden bilmiyorum.
Yönünü değiştirdi diyorsun.
Bugün uçumunu da artırdı. Farklı noktalarda denemeye başladı.
Dur videoyu kapatmayacağım. Oradan girecek herhalde o Ersin. Yerine geçti çünkü.
Yerine geçti bakalım.
Hı. Geliyor dur. At şimdi attı. Dur atmadı.
Çok ıslandı ama.
Şimdi attı.
Gerçi.
Üste gibi sanki şimdi. Ama bunun üstü de bir değişik. Birden kafasının üstüne döndürüveriyor ama. Ah giremiyor. Hırs yaptı.
Nasıl yapacağız?
Dur bakalım. Bir durduralım. Abi yine attı geliyor da.
Yukarıda değil, girer bu sefer.
Aferin aferin aferin. Vay lan Ersin. He? Kamerayı elimize alıyoruz diye mi yapıyor bunu? Bu ne yapıyor?
Vallahi anlamadım ha.
Dur bir daha durduralım. Ama hırslandı bak. 3 mü etti? Bak bak bak. Çünkü daraldı daraldı bak. Ah tersledi anam.
Ha.
Tersledi.
Aferin. Olsun.
Bırakma lan.
Neyse.
Bırakmadı.
Tersledi bir.
Dünün yorgunluğu Volkan abi, dün. Dün çok çalıştı.
He? Hmm.
Dünün yorgunluğu, bu kanatların terslemesi hep dünün yorgunluğu. Başka hiçbir şey değil. Bir yarım saatte 19 sefer her baba yiğidin harcı değil abi.
Ama daha evet. Ama şey bak, inecek artık herhalde Ersin.
İnecek abi, ne kadar oldu? Bir saati geçti.
İnecek inecek. Aferin. Şimdi bu kapatmayalım. Bu devamlı dönüp inecek gibi geliyor. Yani böyle inme seferlerine geçti gibi bir şey. Bir bakalım bakalım ne yapacak. Kuş abi işte her gün değişiyor, doğru mu?
Tabii.
Abiler vallahi yine düştü ya, bakalım inşallah.
Yok, yukarıda kaldı ama.
Yukarıda mı kaldı?
Yukarıda kaldı ya.
Yukarıda kaldı. Ama hırslandı. Biraz da inmeye geliyor gibi. Bakalım. Buraya geçiyor, buradan ne ara gidiyor? O tarafa geçiyor. He Ersin? Ha, bak bak bak.
Vallahi ben de anlamadım abi. İbne yorulmadan inmiyor abi ya.
Evet.
Yorulacak yani.
Geçti yine yerine. Oradan gelir abi. Gitti yine.
Döndü.
He, döndü mü? Dur kapatma bakayım videoyu bir.
Döndü orada.
Nerede?
Şuradan çıkacak şimdi.
Ha, ha, tamam. Gezmesi falan çok iyi arkadaşlar. Biraz da rüzgar var ama gezmesi iyi.
Daha rüzgarda ilk kez uçuyor abi.
Öyle mi? Dur.
3 gündür tertemiz ya hava.
Atlıyor yine, dur bakalım. Hı. Gel. Gelecek herhalde. Üstte kalıyor. Üstte kaldı yine sanki. Giremedi. Dur bakayım. Baba baba baba. <laughs> Kafasının üstüne girecek lan Ersin. Hı? Çok hırslı ama ben sana söyleyeyim. Neyse bir durduralım. Abi attı geliyor ama üstte mi kaldı, altta mı kaldı? Bak. Bak giremedi ha.
Tamam, bakacağız.
Abi bakalım eğer iyi girdi yine de. Aferin. Evet. Abi attı geliyor da. İyi ileriden giriyor abi kuş da. Dur bakalım o. Aferin. İn gel. İnecek inecek.
Yoruldu yoruldu abi.
Yoruldu abi, atım matım çok iyi. Kaç gündür tekte bu?
3 gündür abi.
Bu üçüncü günü mü? Üçüncü uçuşu mu?
Bu dördüncü uçuşu bu.
Teke.
Tabii. Ha, geldi abi, indi indi.
Dördüncü uçuşu. Dur inecek ha. Aferin gel.
Çok ters diyor bugün. Dün çok yormuş kendini ya.
Evet, yormuş kendini. Dur o inecek abi.
İnecek. Bu dönüşünde iner.
He?
Bu dönüşünde iner.
Yine gidiyor. Dur geliyor ha. İnmelerini de çekelim şöyle abi. Yok. Gezecek o.
Yok iner.
İnecek mi diyorsun?
İner abi iner. Yoruldu artık ya. Bitti pili.
Hmm. Kapatmayayım o zaman videoyu. Ben fazla uzun sürmesin dedim ama inmelerini de çekelim değil mi?
Kapatma kapatma. İnecek inecek. O dayandı artık.
İnecek o. Dayandı. Bak orada patladı.
Dumanlıya nefes verdiğim gibi buna verseydim bu kadar daha olurdu biliyor musun abi?
Evet gidiyor Ersin Kapatak, video uzamasın.
Tamam.
Abiler şimdi biz size bir şey söyleyelim mi? Yani bu mafyanın olaya döndü. Ona da bir Arap erkek verdiydim. Bu uçan kuşun babasını da ben mezata çıkardım. Gökbenekli erkek. Değil mi?
Evet.
Sonra abi bu ne kadar güzelmiş dedin. Ben de sana götür dedim. Bu onun yavrusu mu?
Ben de bir gökmenekli sevdası var zaten abi ya.
Evet, bu onun <laughs> yavrusu mu?
<laughs> Onun yavrusu işte abi.
Bunun baba...
Babayı da gösteririz inince.
Ha, baba burada mı hala?
Kümes burada burada tabii canım.
Tamam babayı da göstereyim. Mezata çıkarttım abi ben bu kuşun babasını. Vay be.
Ya millet alınacak iyi kuşu bilmiyor abi.
Ha?
Ya da artık hani kandırıla kandırıla artık şey mi oldular bilmiyorum da artık.
Vallahi neyse oralara girme. Boş ver boş ver. Hiç oralara girmeyelim.
Ya o gökmenekli.
Bu benim verdiğim kuşun yavrusu. Niye söylemiyorsun lan bana daha önce bunu?
<laughs> Ben almasınlar diye dua ediyordum biliyor musun o kuşu biliyordum <laughs> bana geleceğini.
He? Nasip. Tamam o babayı da göster. Onu da mezata çıkarttım erkek. Alın bu kuşu dedim. Almadılar. Onun yavrusunu izliyormuşuz. Vallahi benim haberim yok. <laughs> Adam, bana niye söylemiyorsun seni? Güle güle besle kardeş. Tüyüncü ömrü olsun.
Yok abi sıkıntı yok ya söylerim ya.
Mal senin abi. Emek senin, mal senin. Bizlik bir şey yok. Evet abi. Aa, herhalde attı geliyordu. Vallahi dur. Eğer üstte kalmazsa
Dinlendirdi kendini yukarıda.
dinlendirdi kendini. Kaldı yine üstte mi kaldı?
İyi.
Lan benim kafama düşeceksin lan. Aferin. Yürü. Ama yordu kendini abiler. Yine helal olsun yani. O kadar seferden sonra, o kadar uçmadan sonra Ersin.
Tabii canım.
Hı?
E bak işte yine yapacağını yaptı abi yine.
Vallahi. Ha kuş sattık değil abi. Onu söyleyeyim. Ersin kardeşim bunu kupaya hazırlayacak. Bunlardan olanları vereceğiz yine.
Tabii.
Dumanlı tayfasından bunlardan olanları vereceğiz yine.
Gelmiyor işte. Bak abi ne kadar uçtu. Şu anda ne kadar oldu? 39 geçiyor. Ne kadar olmuş? 1 saat 20 dakika oldu.
Uçuralım.
Dur 19, 29 oldu. 1 saat 20 dakika oldu.
Hı.
Şimdi dumanlıyı da atacağım. Ötekilere sıra gelmiyor Volkan abi.
Gelmiyor.
Ha şimdi hava çöktü.
Evet. Şimdi dur oralara girme. Oraları ben videoyu durdurayım. Fazla uzun olmasın.
Hı.
Öyle şey yapalım.
Tamam.
Akşamdan mezat yapalım. Abi gelecek herhalde. Döndü. Döndü.
Yoruldu yoruldu.
Yoruldu hayvan. Evet abi yine geldi.
Çevir. Aferin. Hadi in artık. Of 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 of.
Oğlum.
Of.
Yapma gözünü seveyim bak.
Gel gelin gel.
Korkutma beni.
Gel gel in artık in.
Sen bugün çok tersledin, benim canımı sıkıyorsun ya.
Evet dur, inecek inecek inecek. İnecek abi, hayvan da daraldı. Hafiften Allah var. Biraz da rüzgar var. Hayvan da daralttı kendini. Evet abi artık inmelere geliyor. İnse de biz de bir çekimimizi bir yapsak. İn oğlum hadi in. Of. İn gel. Gel. Hah. Hah.
Oğlum.
Aferin. Yapma gel. Gel. Altıdayım maşallah. Dur dönecek gelecek dur Ersin. Gelecek gelecek. Bak. Sinirli. Hırsını alamıyor bak. Yüzüne yüzüne inemedi ya. Evet abi geldi yine. Hadi gel gel. Gel oğlum.
Ses kalmadı görüyorsun, gitti.
Evet.
Bitti abi.
Böyle yeni yapıyor işte kendini Ersin. Abi hayvanın bir huyu var. Yüzünü bu tarafa çevirdiği zaman atlıyor yani. Hani girdiği de oldu, giremediği de oldu. Ama yüzünü bu tarafa döndüğü zaman aferin. Ne güzel taban döndü la öyle. He?
Torbaya mı taktı, ne yaptı abi lan? <laughs> Geri çalışmaya başladı inecek derken.
Evet. Geri çalışma. İnecek derken geri çalışmaya başladı. Evet abi geliyor bu tarafa doğru. Basıyorum çünkü kuş yönünü çevirdiği zaman geliyor.
Rüzgar başladı yine.
Rüzgar başladı yine. Rüzgar çıktı yine rüzgar. Ama bak kafasının üstüne dönüyordu ya. Döner mi? Dönmedi.
En güzel gün oğlum.
Hadi. İn artık.
Aferin sana.
İn artık. Bizi de yordun hadi. Kendin de yoruldun, bizi de yordun hadi. İnecek inecek de. Rüzgar da biraz çıktı. Hayvan da yeni yapıyor kendini. Çok normal. Yine gitti arkalara. Aferin oğlum. Hadi bir in hadi. Hadi gel aferin. İn artık ya.
Direndi direndi.
Direndi vallahi direndi ha. Abi hayvan bunaldı da. Bir ineydi. Bak kargaya bak. Karganın yaptığına bir bak ya. Hı? Gel kızım gel in artık. Nerede? Arkaya geçti.
Ya senin kapı gıcıgına ya.
Allah Allah. Bunu aldı, bunu aldı, bunu aldı. Aferin. Bir in gel. Hadi. Yapma kızım. Oğlum bir gel de.
Onun iniş yeri zaten yap.
Evet abi kuş açtık altına. Bak ya. Vallahi helal olsun yine iyi direndi ha Ersin. He?
Vallahi direndi.
Ve kaç saattir uçuyor bu kuş? Kaç saat oldu?
2 saat oldu.
Oldu mu?
Tam 1 saat koydu üstüne.
Değil mi? Dünle bugün içinde bir saat koydu.
Hı hı.
Dur geliyor bakalım. Kapatmayın. Videoda uzadı ama dur döndü geri. Geziyor da yani ben şey yapmıyor bir harmanlayayım ineyim demiyor. Aferin. Tabanı mabanı çok güzel. Bu niye kalktı? Heh. Vay girdi vay ne biçim girdi lan Ersin. Güzel girişleri var ama değil mi? Maşallah. Vallahi kafasının üstüne çakıyor. Abi tavanı tek çift ama helal olsun. O kadar bu kuş benden önce de çalıştı. O rüzgarda da uçtu. Bak yine de helal olsun yani.
Kaç tane yaptık ya acaba bilmiyoruz ki.
Vallahi ben de bilmiyorum.
<laughs>
Attı geliyor dedi Ersin. Ben kameraya bastım. Bitirdi bitirdi kendini. Evet. Geliyor abiler. Oradan girmedi. Evet geliyor diyor abi. Gel kızım gel. Gel gel gel. Harmanla harmanla gel. Hadi az kaldı hadi. Döndü geliyor dedi. Dur. İnecek abi kuş bitirdi kendini vallahi. Geliyor dedi. Aferin. Hadi kızım. Hadi kızım. İn hadi. Aferin. Vallahi aferin abi. Aha düştü kuş.
Öldü.
Abi kuşu ben size bir göstereyim mi? Harbi kuş kendini. Bildiğiniz kuş yere düştü abi ya. Şuna bir bak yazık ya. Dur şöyle yapayım. Dünle bugün arasına kaç saat koydu?
1 saat tam.
Tam bir saat fazla uçtu değil mi? Bildiğiniz kafasının üstüne düştü abi. Şu hayvan. Evet abi şimdi ben bir videoyu bir durdurayım. Buradaki yavrulardan vereceğiz size. Şimdi bu kuşları bir yerleştirelim. Bakalım abi. Evet abi uçan kuşun baba. Mezatlarda bir bakın abi. Bu gökbenekliği çıkarttıydım ben size. Alın dedim. Almadınız. Ben her zaman söylüyorum abi. Siz almadığınız zaman zaten benim çevremdeki insanlara ben verebiliyorum diyorum bazen. Bilmiyorum. Denk geldiniz gelmediniz. Verebiliyoruz abi zaten. Hani biliyoruz ne verdiğimizi ne yaptığımızı iyi kötü. Emek verilirse böyle şeyler çıkıyor işte. O hayvanı bir 3-5 gün sonra tam hazır değil daha kuş, doğru mu?
Hangisi?
Boz dumanlı.
Yok yok, bugün Rengini belli etti abi.
He, rengini belli etti. Evet. Kuş tam hazır değil abi. Onu çekeceğiz daha size.
Tamam.
Bak daha kendine gelemedi hayvan.
Ben sana ne dedim rastgele.
Daha kendine gel.
Kendine gelemedi.
Yem yiyemiyor vallahi. Kendine gelemedi.
Canı çıktı abi o.
Evet abi, şu çıkaracağımız kuşları bir tanıtalım size. Evet abiler, şimdi alacağımız yavruları ben size gösteriyorum. Şimdi ver kardeş şu perçemleri bir.
Perçemleri vereyim abi.
Ver. Şimdi bu perçemler bizim normalde Hollanda'da annesini babasını gönderdiğimiz.
Yo yo, bunlar onlar değil abi. Bunlar geçen sene 2022'de İç Anadolu Dostluk Kupası'nda 9.
He.
olan kuşun bebeleri bunlar.
O kupada anneleri bunun 9.
Tabii.
oldu. Doğru değil mi?
Derece yaptı yani, öyle söyleyeyim size.
He. Bir tane bu. Dişi mi bu?
22 seferle. Bu dişi mi erkek mi bilmiyorum ama bunlar da şeyler uçmaya fırsatları olmadı.
Dişi o. Neyse, videoyu fazla uzatmayalım. Çok uzun oldu. Bir de daha yükleyeceğim.
Hı hı.
Koy baba onu. O dostluk kupasında uçup da 9. olan dişinin bebeleri.
Evet.
Onu da al. Herhalde o erkek. Perçem kardeşini de al. Bu da o.
Bu da kardeşi.
Kardeşi değil mi? Yuva kardeşi.
Hı hı.
Hı.
Ya bunlardan biri dişi biri erkek de hangisi? Değil bilmiyorum.
O elindeki erkek. Onu da koy dayıcım. Heh. Şu iki akkuyruk yavrumuzu tut. Aman kafanı vurma.
Bu erkek abi.
Bu erkek he. Bu akkuyruk. Bu hangilerinden dersin?
Bu akkuyruk keremelci vermemiştim.
İsim ve he tamam.
Hollanda'ya gönderdiğimiz kuşların oğlunun bebesi.
Oğlunun bebesi.
Heh.
O iki yavru. Bunlar
Oğlunun bebesi. Bunların abisi de kupaya uçacak. O da uçacak.
o da.
Dumanlı hatta şurada.
Heh.
Şey yapabilirsin abi.
Tamam. Onu da koy dayıcım.
Bunlara vakit gelmedi abi. Bunlar hiç uçmadı bak.
Evet. Tamam. Abi o dumanlı akkuyruklar, o boz dumanlı akkuyruk bir tane daha kardeşi var. Bak onlar falan çok güzel olur bak. Hah bu. Bunlar çok güzel olur abi. Tamam. Onu da koy dayıcım kutuya. O da o ikisi kardeş değil mi?
Bunlar hiç uçmadı.
Bunlar uçuracaklar işte. Daha bunlar uçuracaklar.
Uçursunlar abi. Daha hiç hani feyni bile atmadı bunlar.
Tüylerini ince bozmuşlar. Bu da heh.
Bu erkek bunları uçurmadı. Bunları direkt damızda ayırdıydım abi. Bunlar da hani Hollanda'ya giden bebenin tek oğlu diye bunları ayırdıydım.
Heh.
Bunlar onlar.
Onlar.
Bunlar kümes oyunu söktüler. Bu dişisi mişisi.
Hiç uçurmadın ama.
Yok.
İkisi de kümes oyunu söktü. At baba bunu. Evet. Bu o zaman o anne babayı verdiğimizden 4 tane mi veriyoruz?
Evet.
4 tane veriyoruz. Tamam. Bu da onun dişisi. Bunlar hiç uçmadı kümes.
Tabii.
Bunlarda da atım matım çok güzel arkadaşlar. Gezim atım çok güzel o kuşlarda.
Sen bunun dumanlı perçem abilerini izledin.
He.
Nerede o?
İzledim he. O şurada.
Şurada bak. O da kupaya hazırlanıyor. Kanat bekliyor.
Şu.
Dumanlı perçem yemeyen.
Yemeyen. Heh, yemeyen. Tamam. Video çok uzun oldu. Ersin ha o beyaz dişiyi bir tut. Bu beyaz dişiye de bu dumanlı erkeğe vuracaklar. Doğru mu?
Hı hı. Aynen abi.
Normalde eş değiller. Bu beyazlar hangilerinden onu da söyle.
Yok değiller.
Neyse onu da koyarız.
Koyarız onu da. O hangilerinden o beyaz?
Bu da şeylerden abi. Perçemlerden. Boz dumanlı.
He.
Bu uçurduklarımıza giriyor.
Tamam.
Az önce uçana giriyor bu.
Beyaz.
Tabii bunların hepsi birbirine giriyor zaten.
Giriyor. He.
Bunların anası şöyle söyleyeyim sana. Bunların anası uçan bebelerin anası, yani şey kızı.
Kızı. Anladım.
Uçan bebelerin anası bunların anasının kızı.
Daha uçan kendine gelemedi. Vallahi kendine gelemedi. Su içecek, gel iç. Evet abi, bir de dumanlı erkeğimizi alacağız. Şu öten erkeğimizi. Onu da beyaza vuracağınız. Bu erkek de uçuşmamış.
Hı hı.
Bilginiz olsun. Abi şöyle yapalım. Akşamleyin saat 9.30'da mezatımız var. Geç kaldık. Aslında bugün yapmayacaktık. Mezat Ersin aslında bana daha önce söyledi. Abi birkaç yavrumuz var gönderelim mi diye. Gönderelim dedim. Günümüz tutmadı.
Yok tutmadı abi.
Ben aslında bugün yine gelmeyecektim. Kuş havada yarımken geldim. Abi videoyu çok fazla uzatmayalım. Birer de beğeni atın. Akşam mezatımız var. Allah'a emanet. Görüşmek üzere.
Hayırlı akşamlar abi.